Merhaba, günaydın, iyi akşamlar, iyi geceler, iyi hafta sonları, iyi tatiller, iyi dinlenmeler veya doğum gününüz kutlu olsun artık hangi zaman dilimindeyseniz. Bugünkü dersin konusu yurt dışından enstrüman alınır mı? Neden bir dünya alışveriş yaptım? Böyle kısaca geçelim. Şimdi dersi böyle iki parçaya ayıralım. Birincisi yurt dışından neden bu kadar çok alışveriş yaptım? Onun videosu yayınlandı. Zaten onu izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Bir sürü malzeme aldım. Ne aldım? Hani kutu açılışı kanalı değiliz ama ne aldığımı merak edenler veya işte evde kayıt yapan, kayıt yapmak isteyen arkadaşlar varsa onların işine yarayacak birkaç tane bilgiyle devam edeyim istiyorum. Hem bunu anlatayım. İkinci bölümde de yurt dışından alışveriş yaparken size ne lazım olacak? Hani neye göre alışveriş yapıyoruz? Bunun bir tutarı var mı? Ne kadar vergi ödüyoruz? Gümrükte kalır mı aldıklarımız? Bununla ilgili durumlardan bahsedeceğim. Ben uzun zamandır yurt dışından alışveriş yapıyorum. Ben biraz farklı bir yol deniyorum. İşte buradan sipariş veriyorum. Ben kuzenlerimin evine gidiyor. Dönerken onlar getiriyorlar veya ben gittiğimde oradan alıyorum. Böyle bir alışverişimiz oluyor. Direkt yurt dışından sipariş verip satın aldığım ürünler de oldu. Geldi işte PTT'den gümrüğe geldi. Gümrük vergisi ödedim. Öyle teslim aldığım ürünler de oldu. Ne ödedim? Ne kadar ödedim? Ne yaptım? Yurt dışından mal alınır mı? Malzeme alınır mı? Müzik enstrümanları sağlam geliyor mu? Bunlarla ilgili bir video çekeyim istedim. İnternette çok fazla video var. Sipariş veren de anlatıyor, sipariş vermeyen de anlatıyor. İnternetten okuduklarını böyle oluyormuş deyip anlatanlar da oluyor. Direkt bizzat ne gördüm, ne olduysa hepsini ben size anlatayım. Biraz uzun bir video olacak. Hazırlıklı olun. Şimdi önce aldığım ürünlerden başlayayım. Ne aldım? Önce onlardan başlayayım. Hatta şöyle yapalım. Gitarımı bir yere bırakayım ben.
Sonra anlatayım ne aldım, ne getirdim, niye yurt dışından aldım onları söyleyeyim ben size. Şimdi ben bir 4-5 günlüğüne gittim. Bu gittiğimde Köln'de Music Store'a gittim. Çok büyük bir mağaza. 4 katlı, böyle kocaman bir deposu olan, içeride 55.000 ürün varmış. Öyle yazıyor internet sitesinde. Ve videosunu da yayınladık zaten, izlemişsinizdir. Ben sadece gitar kısmını çektim. Bizi ilgilendiren tarafı o diye. Ama gittiğimde arkadaşlarımın siparişleri vardı. Mesela böyle bir eşik aldım. Arkadaşım bunu bağlama için kullanacak diye tahmin ediyorum. DiMarzio marka bir tane eşik aldım. Niye oradan aldım ve niye gittiğimde bana özellikle bu sipariş verildi? Ben size ondan bahsedeyim. Şimdi bu gördüğünüz arkadaşın fiyatı benim aldığım yerde 119 euro. Şimdi tablodan biz euroyu 33 alıyoruz. Pi'yi 3.14, doları 30, euroyu 33 alıyoruz. Ortalama rakamlar şu an. 33'ten aldığımız takdirde ben size şöyle basitçe bir hesap da yapayım da en azından ne çıkıyormuş, aldık ama hani ne kadara geldi, Türkiye'den ucuza mı geldi, pahalıya mı geldi, onu da hesaplamış olalım. Bu arkadaş 119 euroydu. 33'te çarpıyoruz. 3927 lira verdim ben buna. 119 euronun karşılığı olarak. Bunun Türkiye'deki satışı 4580 lira. Neredeyse bir 600 lira fark var Türkiye'dekiyle arasında. İnternette 3700'e de satılıyor ama ben girdiğimde stokta görünmüyordu. Hani eskiden kalma bir link veya sayfa güncellenmemiş olabilir. Ondan dolayı bunu oradan aldık mesela. Bu arkadaşımın isteğiydi. Aynı arkadaşın ve benden bir isteği daha oldu. O da bu Whammy DT'yi istedi benden. Digitech'in ürünü. Bu da şöyle ki işte bağladığınız, çaldığınız enstrümanın hem equalizer ayarlarını yapıp hem de bu enstrümanda işte ton değişimi yapabiliyorsunuz. Örneğin siz Si çalıyorsunuz, Do çalıyorsunuz, 1-2 ton ileriye alacaksınız. Onu bu aletle yapabiliyorsunuz. Akort değiştirmeden yapabiliyorsunuz. Keman gibi, bağlama gibi enstrümanlarda akort değiştirmek, sahnede olan akort değiştirmek biraz zor bir iş. O yüzden bunu o zaman kullanıyorsunuz. Gitarda capo ile bu işi çözebiliyorsunuz veya işte Boss GT1'iniz varsa onunla da çözebiliyorsunuz. 3-4 tona kadar böyle sağlıklı bir ses veriyor. Bazı uygulamalar, bazı pedallar 1-2 tona kadar veriyor. Sonrasında biraz daha elektronik olarak sesi bozuyor gibi anlıyorum ben internetten. Ben kullanmıyorum. Arkadaşım istedi. Onun için aldım. Bu Whammy DT pedalı da 288 Euro'ya almışım. Çarpı 33.
9500 lira yapıyor fiyatı. Türkiye fiyatı 12.500 artı vergi yazıyor. Şimdi 9500 lira ödemişiz. Türkiye'deki fiyatı 12.500'müş. Arada zaten böyle bir 3000 lira fark var. Bu 3000 liranın üzerine bir de vergi farkı binecek. %18 vergi farkı dersek, KDV farkı dersek nereden baksak 1000 lira, 1800 lira daha fark olacak. %20 de ÖTV farkı dersek <laughs> siz hesaplayın artık, ben sonrasını hesaplayamıyorum. Çok daha yüksek çıkıyor. Ona ikinci bölümde neden oradan alıyoruz, nasıl para ödüyoruz ona o zaman bakacağız. Türkiye ile arasında 3000 lira fark var yani. O yüzden bunu da oradan aldık. Başka bir arkadaşım benden stüdyo kulaklığı istemişti. Beyer neydi? Beyer Dynamic. DT770 Pro mu bu? Evet, DT770 Pro istemiş. 80 ohm modeli olan bu. Bildiğimiz referans kulaklık. Yani bütün equalizer ayarları flat yapılmış. Sade bir şekilde ham halde bir kayıt alıyorsanız düzenlemek için yapılmış bir kulaklık bu. Kalitesi de zaten Beyerdynamic olduğundan belli. Kutuları açmadım ben, özellikle böyle getirdim teslim edeyim diye. Bu kulaklığa da 139 euro ödemişiz. Çarpı 33 diyelim. 4587 lira yapıyor bu kulaklığın fiyatı. Peki Türkiye'de ne kadarmış? Türkiye'de de 6250 lira. Yani 1500 lira bir fark var yine Türkiye ile arasında, yurt dışının arasında. Sadece o kadar değil, en ucuz 5977 liraya da varmış internette ama hani arada zaten çok fark yok yani. Hadi 5900 diyelim. Bu da 4500 lira, yine arada 1400 lira fark var. Yani alacağınız malzeme eğer çoksa <clears throat> böyle gittiğinizde arkadaşlarınıza da birkaç malzeme alabilecekseniz gittiğiniz geldiğiniz uçak biletini bile Türkiye'deki fiyatla kurtarabiliyorsunuz. Öyle bir ihtimal de oluyor. Aklınızda olsun. Türkiye ile bazı fiyatlar gerçekten farklı. Ben kendime hoparlör aldım. Hoparlör de Presonus Eris 3.5, 3.5 olan versiyonunu aldım. Bu Bluetooth'lu olan versiyonu değil. Bu normal bildiğimiz kablolu versiyonu. Bu Presonus'un bir de Bluetooth olanları var. Onlardan almadım ben. <clears throat> Bildiğimiz kablolu olan versiyonunu aldım. 93 euroya aldım çiftini. Fotoğraf falan gelmiştir zaten, görmüşsünüzdür. Çifti 93 euroydu. 93 euroyu Normalde referans hoparlörler, stüdyo hoparlörleri tek satılıyor. Presonus'unkiler çift satılıyor. Biraz ondan dolayı biraz da böyle daha yeni alıyorum. Çok büyük bir para vermeyeyim. Çünkü kargoda bir şey olabilir, getirirken bir şey olabilir. Hani gümrükte kalabilir falan diye düşünüp böyle çok pahalı bir şeye kaçmadım. 3000 lira, 3069 lira. 3000 lira diyelim. 93 euro, 3000 lira gibi bir fiyat yapıyor. Türkiye'de bu arkadaşın fiyatı 5200 lira. 2200 lira fark var. Yani bu iki tane hoparlörü Türkiye'den 5200 liraya alıyorsunuz. Hatta 5200'ün üstü var, altı yok. Yani yukarıya doğru açılıyor fiyatlar. Bak bu euroyu 33'e hesapladığıma göre. Çünkü aldım kredi kartını 33 liradan ödeyeceğim euroyu ve bitecek. Ama euro 35 liraya çıktığı zaman Türkiye'deki fiyat da muhtemelen böyle 180-200 lira artacaktır euroya bağlı olarak. Daha yukarıya da artabilir tabii ki. Her şeye zam geliyor ya. Mazota da zam geldi deyip hop bindirebiliyorlar yani. Hava bugün kapalıymış. Bunun fiyatlarını biraz daha arttırın da diyebiliyorlar yani. Her şeyden zam gelebiliyor. O kadar hassas bir nasıl diyeyim ticari yapı var Türkiye'de. Aldın aldın yani. Sonra ne aldım? <clears throat> Bunlar benim gidip fiilen Music Store'dan aldığım şeyler. Kendime bir tane mikrofon aldım. Lewitt 440 Pure aldım. Bunu uzun zamandır bekliyordum. Almayı da bekliyordum. Parasını da biriktirmeyi bekliyordum. Mikrofon daha henüz kabından bile çıkarmadım. Henüz bağlamadım bile. Şimdi sizle beraber çıkardım. Madem kutu açılışı da olmuş olsun bu. Böylelikle bu arkadaşı satın aldım. Bu mikrofonun fiyatı ben orada aldığımda, bunu Thomann'dan aldım. Music Store'dan almadım bu arada. Thomann'dan aldım. 259 euro fiyat vermiş Thomann. Ben de ödemişim ki bunu Aralık'ta aldım ben zaten. Kuzenlerin evine sipariş verdim. Thomann'a ödedim parasını. Gitti oraya. 259 euro çarpı 33 diyelim. 8500 lira gibi bir fiyat yapıyor bu mikrofonun fiyatı. Mikrofonun Türkiye'deki fiyatı 11.000 lira. En düşük bulabildiğim rakam. Yani 2500 lira yine bir fark var. Hoparlörde olduğu gibi burada da bir 2500 lira gibi bir fark var. 13.500 liraya da var. Yani 11.000 liraya aldın aldın. 11.000 liraya alacağın ürün stokta kalmazsa bir sonraki fiyat dilimi 13.500 lira. Yani arada 5.000 lira fark var. 5.000 lira. Yani o 5.000 liraya erken vakit bir uçak bileti alıp gidip gelebilirsin. Hani seyahat edebilirsin, tanıdıklarını görebilirsin falan filan.
Bunlardan dolayı yurt dışından bazı malzemeleri almak evet uygun oluyor. Burada bir tane daha kutu var. Çünkü ben gitmeden önce bir sürü bir şey aldım, sipariş verdim falan. Orada duruyordu. O kutuyu da aldım geldim. Kutuyu da şeyin kutusu zaten. Levit'in kutusu. Umarım görünüyordur. Kutunun içinde ne var? Onu söyleyeyim. Böyle basit enstrümanlar var. Ocarina falan almıştım. Ocarina'yı hiç duydunuz mu? Ocarina böyle meditasyon amaçlı açılan stüdyolarda, yoga stüdyolarında falan böyle sesi açılıp böyle insanlara meditasyon yaptırılan bir alet. Şöyle bir şey. Henüz hiç kullanmadım, çalmadım. Çalma biçiminin çok zor olduğunu düşünmüyorum. Biraz uğraşırsam yaparım. Aldım. Kendi meditasyonumu da kendim yaparsam diye. Duruyor. İşte Levit'in malzemeleri var. Sünger var. Filtre süngeri var. Pop filtre var. Heh, gitar tellerine geldik. İşte ben oradan ne almıştım? Bak bu gitar telini aldım ben oradan. Şu arkadaş. Bu gitar telini <clears throat> şu gitar telini Thomann'dan 2,5 euroya aldım. Türkiye'deki fiyatı 33'te çarptığımız zaman hemen çarpalım ya. 2,5 çarpı 33. 82,5 lira yapıyor. Bunun 80 lira 85 lira olması bizim buradaki şartlarımıza göre şu açıdan da çok iyi. Bu Alman yapımı bir tel. Yani bu tel orada üretiliyor. İşte Thomann'ın kendi markası bu Harley Benton, yanlış bilmiyorsam. Orada üretiliyor ki arkasında da Thomann'ın adresi var. Orada üretiliyor ve orada satılıyor. Bildiğim kadarıyla bu marka tel sadece Thomann mağazasında var. Alman yapımı bir tel. Bizim kullandığımız bu Alice'in telleri falan var. Böyle 100 liraya internette falan satılıyor. Hatta 70 liraya falan satılıyor. Lastik gibi böyle. Ben bazı öğrencilerin gitarlarında görüyorum ya, akor ediyorum. Çevir çevir. Tel sünüyor. Yani tel akord olacağı yerde uzuyor tel yani. O yüzden böyle Alice'in 50 liralık 70 liralık tellerini almayın. Bir tel videomuz vardı zaten. Ben orada demiştim orijinallerini alın diye. Yani 80 liraya 100 liraya Alice tel kullanana kadar 10 tane 15 tane aldım ben bu telden. Çok böyle acil bir durumda, işte sahnedeyken tel koptuğunda, işte çalışırken tel koptuğunda, işte gidip tel alayım diyeceğim bir durum yoksa bundan alıp takıyorum. Alice takana kadar bunu takıyorum. Yani elimin altında bulunsun diye aldığım teller. Alice'in hem sahte çıkma durumu var, olasılığı var. Hem de bu Alice marka teli aldığınız zaman teller çok kalın ve tonları çok hoş değil. Yani benim hoşuma gitmiyor. Hani bu nasıl? Bu da onun gibi bir şey. Ama en azından bir tık daha kaliteli. O Çin malı, bu Alman malı yani.
İkisini yan yana koyduğun zaman Alman malı zaten her türlü paketten bile kendini belli ediyor zaten. Yaptığımız alışverişler bunlar da işte flamenco teli falan almıştım. Onları da şu kutunun en altına saklamıştım. Neydi? Noblo. Evet. Biri şu arkadaş. Biri de şu. Bunu bana Doruk hocam söyledi. Doruk Hoca dedi ki Yiğit, Noblo al. Tamam alayım dedim. Baktım fiyatlarına. Fiyatları yüksek. Türkiye'deki fiyatlarıyla Avrupa'daki fiyatları çok fark etmiyor. Neredeyse aynı. Genel olarak fiyatları yüksek bir tel bunlar. Çünkü çok kaliteli bir tel. Benim bu gitarım da, şu az önce yere bıraktığım gitarımda da Noblo tel takılı. Denemek için aldım bir tane. ADQ 300 müydü? Öyle bir modelini almıştım. Çok güzel bir tel. Tavsiye ederim. Dediğim gibi fiyatı biraz yüksek sadece. Yurt dışında da neredeyse aynı fiyat. Ben o zaman sırf işte 30 euro üzeri sipariş verirsem kargo ücretsizmiş olduğu için bunları da o sepete ekleyip kuzenlere sipariş vermiştim. Şimdi yurt dışından yaptığımız alışverişler bunlar. Yani fiilen bir kutu açılışı yapmıyorum ama ne aldım? Böyle bir iki çanta doldurdum geldim, böyle neler vardı? İşte bunlar vardı içerisinde. Gitar telleri, kablolar, jack kabloları, ondan sonra okarinalar, hoparlörler, kulaklıklar, pedallar, mikrofonlar, yani bir sürü malzemeyi oradan aldım. Uçak biletini de ucuza almıştım. Hepsi birbirini dengeledi. Yani Türkiye'den de alsam aynı fiyatlara gelecekti muhtemelen ama gittim 4-5 gün kaldım. Bu alışverişte yapmış dönmüş oldum. Bu video bitti. Bu videodan sonrasında yurt dışından enstrümanı aldığımızda ne oluyor? Neyle karşılaşıyoruz? Ne kadar vergi ödüyoruz veya neye ödüyoruz? Onunla ilgili de bir sonraki videoda devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.